Yanan depoda yarı çıplak bulunan adamın gizemi çözüldü. Olay Sağlık Mahallesi Poyraz Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre beş katlı apartmanın deposunda yangın çıktı. Yangın ihbar üzerine gelen itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede söndürüldü. Söndürme çalışmalarının ardından inceleme yapmak için el feneriyle depoya giren itfaiye ekipleri yerde hareketsiz yatan Erdal D ile karşılaştı. Dumandan etkilenen ve kollarında kesikler olduğu görülen Erdal D, sağlık ekiplerine ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı.
Girme önüme, girme önüme.
Erdal D'nin bulunmasının üzerine olay yeri inceleme ve cinayet büro amirliği ekipleri inceleme başlattı. Şahsa başkası tarafından zarar verildiği ihtimali üzerine çalışan ekipler incelemeyi tamamladı.
Dumana çok maruz.
Şahsın intihar girişiminde bulunmak için önce kendine zarar verdiğini, ardından da tinerle depoyu ateşe verdiği belirlendi. Bir kamu kurumunda mühendis olarak çalışan Erdal D'nin psikolojik sorunları olduğu da ifade edildi.